Herkese merhabalar arkadaşlar. Yine yurtdışından harika bir paket geldi arkadaşlar. Ben sizinle birlikte açacağım bu kutuyu yine. Bayılacaksınız. Uzak Doğu'dan yine herhalde büyük ihtimalle Çin ya da Kore'den gönderiliyor bu ürünler. Popmart Global diye bir site var. Oradan ben momiji alıyorum bu ara. Videolarında paylaşmıştım daha önce sizinle zaten. Böyle momijinin serisini almıştım. Şimdi oradan başka neleraldım? Önce kutumuzda neler var hep birlikte ona bakalım.
Evet bakalım.
Şimdi sırasıyla hemen birinci kutumuzu alıyorum. Bunların ağzını ben açmıştım, dayanamadım. Öncelikle böyle şirin, sevimli kutuları var. Burada hemen yine şöyle göstereyim. Böyle iki tane sevimli bir kutu. İçerisinden pin çıkıyor arkadaşlar bunların. Ne olduğunu bildiğim için söyleyeyim. Yani böyle yakaya takılan rozetler falan oluyor ya veya kıyafetlerinize, çantalarınıza. Onlardan çıkıyor içlerinden. Hemen ilkini açayım size göstereyim. Bakar mısınız şu tatlılığa? Böyle çok sevimli, elinde elma mı taşıyor, kiraz mı taşıyor? Böyle bakın arkasında da takma yeri var. Bu şekilde harika bir pin çıktı.
Evet, sırada içerisinde.
Sırada kutumuzda neler varmış? Şöyle kartlar vardı. Bakın burada da olması lazım böyle. Birkaç tane kart gelmiş. Öncelikle şu kartla başlayalım. Böyle Pop Mart'ın çok güzel böyle bir zarfı. Bakar mısınız? O kadar sevimli ki. Böyle içerisinde kartlar var. Hediye göndermişler bunları sanırım. Evet, Happy New Year, yeni yılı kutluyor. Böyle sevimli bir yeni yıl kartı. Yine Pop Mart'ın burada böyle bir kartı yine arkasında. Eğer hediye aldıysanız arkadaşlarınıza işte hediye gönderirken bu kartları kullanmanız için yolluyorlar. Yine 2020'nin, maalesef 2020 bitiyor ama böyle hediye eklemişler bunları. Zarf bunlar arkadaşlar. Bakar mısınız? Üzerindeki karakterler bile yeter. O kadar sevimli ki. Bakın şu güzelliklere. Bu Pop Mart'ın sitesinde böyle figürler satılıyor arkadaşlar. Bunlar figürlerin resimleri büyük ihtimalle. Böyle momiji gibi, momiji videolarımı izlediyseniz bunların da figürleri satılıyor işte koleksiyon yapanlar için. Bunlar da onların zarfları sanırım. Çok güzel. Yine aynı şekilde karttan devam edelim. Burada Merry Christmas diye yine bir tebrik kartı. Ve yine burada bakalım. Bu ne? School Panda mı? Böyle bir sticker galiba. Bu kabartmalı çünkü. Yazıyor mu? Evet, sticker. Bu da böyle sevimli bir sticker arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Esas bu videomda meşhur kutu bu. Ama bunun videosunu ayrı çekeceğim size. Şimdi o kutudan neler çıktı videosu yapıyoruz. Yine kutunun içerisinde ne varmış? Böyle bir figür almışız. Bunu da açacağız. Yine böyle dedim ya size, Popmart böyle figürler satıyor. Bunların içinden de momiji gibi oyuncaklar çıkacak. O kadar heyecanlı, o kadar güzel ki. Aynı LOL bebek açılımı gibi. Acaba içinden ne çıkacak mesela? Çok güzel yine böyle kutular var. Bunları da sizinle birlikte açacağız.
Öncelikle
Hemen bu kutumuzu açmak istiyorum ben. Sabırsızlandım çünkü. Bu kutumuzun içinden bakın Bir figür varmış ucunda. Lighting cable. Yani ışıklı kablo herhalde. Ne için diyor? iPhone, iPad vesaire yazıyor üzerinde. Bakalım. Evet. Hemen figürünü görmek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Bakar mısınız? Kutunun üzerindeki figürün balık olanı ve şarj kablosu. İnanmıyorum. Çok güzel. Telefonum için harika bir kablo. Bayıldım buna.
Evet arkadaşlar.
Sırada bu kutulara geldi. Bu kutuları açmak için tırnaklarımı çıkarmak zorunda kaldım. Videoda görsel olması için takıyorum bu tırnakları. Bu ara takma tırnak böyle şeyi başladı. Ben de çok sevmeye başladım. Ama bu kutuları maalesef o tırnaklarla açamam. O yüzden hemen bu ilk figürü şuradaki işaretli yerinden hemen hemen açmak istiyorum. Şöyle. Evet. Bakalım. Sanırım buradaki karakterlerden biri çıkacak. Çok heyecanlı gerçekten. Momiji'den başka ilk defa böyle figür açıyorum. Bu figürleri de çok sevdim ben aslında. Şahane figürler var. Şöyle içerisinden yine bu şekilde ambalajlı. Hemen bunu açmak istiyorum. Bakalım içerisinden nasıl bir şey çıktı. Evet, bu ne? Kuş şeklinde. Çok güzel. Evet, buradaki, bakalım buradakilerin aynısı mı? Evet, burada var. Şu olması lazım. Yok, şu. Bunun şapkası mavi. Şuradaki figür çıkmış. Böyle kuş şeklinde. Çok tatlı, ağzına bakar mısınız şöyle yan çevirince? Çok güzel kanatları da var. Kuş kostümlü bir figürümüz çıktı. Bakalım bu içinde kartları da oluyor yine. Momijiler gibi. Evet. Birdie. Neymiş adı? Molly. Çok güzel bir kart ve güzel bir diğer figürümüzü açalım.
Evet, hemen figür.
Buradan bakalım bunun içerisinde hangi figür? Bazen işte bunlar mesela seri şeklinde satılıyor. Aynı figür de çıkabiliyor yani. Momijileri o yüzden ben seri şeklinde alıyorum. Bir defa aldım, farklı geldi gerçi ama yani hiç belli olmaz. Çünkü içerisinde ne olduğu belli değil. Ah, bunun kartını hemen çıkardım. Böyle bir beyaz güvercin ya da kuş. Bakalım nasıl bir şey. Hemen ambalajımızı açalım. Ve sevimli figürümüzü çıkaralım. Merhaba tatlım. Bunun kafası... Aa, kafaları hareket ediyormuş. Çok güzel. Buna da bayıldım. Bembeyaz. Bakalım diğer figürümüz neredeydi? Yan yana koyalım. Evet. Çok tatlı. Bunun kafası da oynuyor mu? Evet. Çok güzel.
Harika iki tane figürümüz oldu.
Evet arkadaşlar,
Bu videoyu bu kadarlık çekiyorum. Diğer dediğim gibi momiji videosu için ayrı bir video yapacağım. Çünkü içerisinden 12 tane momiji çıkacak. Hemen onun kutusunu da göstereyim size. Gördüğünüz gibi bunların hepsini Popmart Global diye bir siteden alıyorum. İnternet sitesi de var. AliExpress'te de var satışları. AliExpress'ten de Popmart diye bakın burada yazısı yazıyor zaten. Bakabilirsiniz. İşte tabii gümrük ücreti de oluyor malum. Sanırım bu kolim benim herhalde 50 liraya yakın tuttu herhalde. Şu an unuttum. Hemen size momiji kutumu da göstereyim. Böyle çok sevimli, kapalı. Harika. Bakar mısınız? Yılbaşı momijileri. İçerisi sürpriz. Söylemiyorum. 12 adet momiji açacağız bir sonraki videoda arkadaşlar. O yüzden hemen bunu bitiriyorum ve görüşmek üzere. Hoşça kalın.